Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yollara revan olduk. Sahra çölde bir köyümüze gidiyoruz. İlk göz ağrımız, ilk su kuyumuzu açmaya Allah nasip ederse. Yanımızda Adem abimiz var. Türkiye hakkında ne düşünüyorsun abi? Birkaç kelam eder misin?
Vallahi elhamdülillah Türkiye bizim çok yardım ediyor.
Evet.
Bize seviyorlar. Biz de onlara seviyoruz.
Sen de Türkleri seviyorsun.
Allah size emanet olun inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Ebu Bekir abimiz, kıymetli Mustafa abimiz. Abi sen Afrika hakkında ne düşünüyorsun?
Afrika bizim kardeşimiz. Biz de onları çok seviyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince hep beraber büyüyeceğiz inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Mustafa abimiz güzel bir konuya değindi. Allah Teala buyuruyor ayet-i kerimede Bismillah innemel mu'minune ihvetun. Tüm inananlar, tüm Müslümanlar kardeştir. 3-4 senedir, yaklaşık 5 senedir yurt içi faaliyetleri düzenliyoruz ihtiyaç sahibi ailelerimize. Yani Müslümanlar arasında coğrafyanın, haritanın bir öneminin olmadığını, Peygamberimizin de hadis-i şerifinde buyurduğu gibi tüm Müslümanlar bir vücudun uzuvları gibidir. Bir uzva, bir ele, bir ayağa nasıl ki bir hastalık bulaşırsa, bir kesik olursa, bir kırık olursa bütün hücreler nasıl ki orayı, o bölgeyi tamir etmeye çalışıyorsa, uykuları kaçıyorsa o hücrelerin, uzuvların, vücudumuzun, Müslümanları da buna benzetiyor Peygamberimiz. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen birisi kardeştir Allah'ın izniyle. Bizler de nerede olursa olsun, dünyanın hangi köşesinde olursa olsun kardeşlerimize yardım etmek boynumuzun borcudur. Allah'ın izniyle ömrümüz yettiğince destek olacağız inşallah sizlerin vesilesiyle. Allah razı olsun. Türkiye'yi çok seviyorlar, çok beğeniyorlar. Türkiye deyince yüzlerinde güller açıyor abilerimizin. Sizlerin vesilesiyle Allah Teala kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.